Merhaba kuzucuklar. Her cuma olduğu gibi bu cumada yine sizlerden gelen bir arkadaşımızla baş başayız. Tuana Türkoğlu. Okuyacağı masalın adı Sıskacık. Hadi bakalım, Tuana'nın o güzel sesinden masalımızı dinlemeye hazırlanın.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Türkan Teyzeden Masallar kanalında Sıskacık adlı masalla sizlere ben eşlik edeceğim. Sıskacık, sevimli ve sevimli bir ayı yavrusu varmış. Herkes ona Sıskacık dermiş. Çünkü her yiyeceği beğenmezmiş. Sevdiği yiyecekleri bile mızmızlanarak yermiş. Bu yüzden zayıflamış, çöp gibi kalmış. Sıskacık bir sabah uyanmış. Annesinin hazırladığı kahvaltı masasına bakmış. Yiyeceklerin hiçbirini beğenmemiş. "Ben bunları yemem" demiş. Annesi bu kez onu hiç zorlamamış, ye diye ısrar etmemiş. Hatta Sıskacık'a dışarı çıkıp oynayabileceğini söylemiş. Sıskacık dışarıya çıkar çıkmaz kendini ormanın içinde bulmuş. Çünkü evleri ormanın içindeymiş. Sıskacık biraz yürümüş ki karnı açlıktan guruldamaya başlamış. Yiyecek aramaya başlamış, bulmuş da. Kocaman bir dikenliğin üstünde kırmızı böğürtlenlermiş bulduğu. "Ama bunları yiyemem" demiş. "Kıpkırmızı olsaydı o zaman yerdim." Biraz daha yürüyünce önüne küçük bir armut ağacı çıkmış. Sulu sulu sarı armutlar varmış üzerinde. Sıskacık, "Sarı armut sevmem ki ben" demiş ve yürümüş. Yürümüş ama yiyecek bulamamış. Karnı da çok ama çok acıkmış. Neredeyse ağlamak üzereymiş. Hemen geriye dönmüş, küçük armut ağacını bulmuş. Bulmuş ya, ağaçta bir tanecik armut bile kalmamış. Başka ayıcıklar hepsini yiyip bitirmişler. Sıskacık, "Olsun" demiş. "Ben de gider böğürtlenleri yerim." Böyle demiş. Ama böğürtlen möğürtlen hiçbir şey kalmamış ağaçta. Hepsini ayıcıklar yiyip bitirmişler. Karnı çok acıkan Sıskacık ağlaya ağlaya evin yolunu tutmuş. Sabah kahvaltısı için hazırlanan masa bıraktığı gibi duruyormuş. Oturmuş, karnını bir güzel doyurmuş. O günden sonra hiç yiyecek seçmemiş, güçlü, güzel bir ayıcık olmuş. Kimse ona Sıskacık dememiş. Evet arkadaşlar, umarım okuduğum Sıskacık adlı masalı beğenmişsinizdir. Ve bu masalı dinledikten sonra hepiniz mışıl mışıl uyumuştur. Türkan Teyzeden Masallar kanalına abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.